Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çıtır tavuk yapacağız. Daha doğrusu ben eşimle birlikte yapacağım ama siz izleyeceksiniz. <laughs> Her neyse.
Yani muhteşem bir espriyle açtın maşallah.
Ee... <laughs> Espri yapmamıştım <laughs> olsun. Şimdi e, şurada bir marinasyon hazırladım tavukların çıtır olması için. Biraz ızgara tava tavuklarımız var. Bunların her birini üç parçaya ayırdım. Yani çok büyük değil, çok da küçük olmayan böyle nugget'tan hallice parçalar var. Bir de kanatlarımız var. Şöyle yedi sekiz tane de kanat koydum içerisine. Şimdi bu karışımın içerisinde neler var size onu anlatayım. Öncelikle bir su bardağı kadar süt koydum ben bu karışıma. Sonra bir çorba kaşığı limon suyu damlattım ki bu yabancıların buttermilk dediği şeyi hazırlayayım ve tavuğu yumuşatayım onun asidiyle diye düşündüm.
Şimdi bu buttermilk nedir? Bilmeyenlere bir anla- anlatabilir misin?
Aslında kesilmiş süt diyebiliriz. Tabii yurt dışında bunu fabrika ortamlarında yaptıkları için şey oluyor, süt homojen bir şekilde kesilmiş oluyor. Ama bizim burada satılan bir şey olmadığı için biz bunu evde sütün içerisine birazcık limon damlatarak kesme, yani peynir yapma şeklinde oluşturmaya çalışıyoruz. Sonra bu karışımın içerisine ben minicik şöyle çili, şili biberler doğradım ki böyle tavuk karışımda bekledikçe iyice acılaşsın, güzelleşsin diye. İçerisine bildiğimiz pul biberden ekledim. Ee, ve şu anda tuz, karabiber de var bunun içerisinde. Bu şekilde iki iki buçuk saat kadar tavuklar bekledi.
Peki ne kadar bekledi bunlar?
Siz daha fazla vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. iki iki buçuk saat kadar bekledikten sonra bunun içerisine bir tane yumurta kırdım ve yumurtayı da içinde çırptım. Daha sonra da şu bardağın yarısı kadar un ekledim. Şimdi bunun ilk kaplaması aslında bu unlu karışım. Yani bunun hafif böyle yoğun bir karışım olması bunun üstünde bir tabaka olacak ve bunu daha çıtır hale getirecek. Şimdi diğer karışım olarak da burada iki yemek kaşığı mısır nişastası olan bir tabağımız var. Bunun içerisine bu diğer yarım bardak unu da ilave ediyorum.
Bir de şurada baharatlarımız var. Bunların neler olduğunu sayayım. Kırmızı toz biber, köri, tuz, karabiber, sarımsak tozu ve kimyon. Sizin sevdiğiniz başka baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Tavuğun harcı acı olduğu için, bir de unun içerisinde taneli baharatlar yanacağı için buraya herhangi bir baharat, yani pul biber gibi böyle pul şeklindeki bir baharattan eklemiyorum. Toz.
Orada sanki bir baharat daha vardı, söylemedin. Bosna baharatı da vardı sanki.
Ha, çok az şey, sebze çeşnisi diyeceğimiz tuzot tarzı bir baharat vardı. Birazcık böyle hem tuz oranını arttırsın hem de tadına böyle bir güzellik katsın diye koydum aslında. Şimdi bu karışımı güzelce bir karıştıracağım ben. Karışım hazır olduğuna göre bu arada yağın altını açayım ben. Yağımız güzelce kızsın. Bu arada bu ekici peynir kabını değerlendiriyoruz. <laughs> Çünkü bu çok, e, şey bırakan, böyle, e, sıvı ve hani kir bırakan bir şey. Biraz zor temizleniyor suyla bile olsa. Öyle olunca da atabileceğiniz bir kabın içerisinde yapmanızı tavsiye ederim size de.
Yani neredeyse her videoda bedavaya viral alıyoruz. Ben de bunun sebebini anlamadım.
<laughs>
<laughs> Şok Market sponsorluğunda mı çekiliyor bu videolar?
Arkadaşlar keşke sponsorumuz olsa da onlarla birlikte çeksek videoları. Neyse inşallah o da olur. Abone olun da. <laughs> Reklam da yapalım. Her türlü reklamı açığız. Şimdi şöyle güzelce tavukları bırakayım içerisine. Bakın görmüş olduğunuz gibi sos üzerinden akıp gitmiyor üzerine un koyduğumuz için. Yani sos tavuğa yapışmış bir şekilde duruyor. Bunu da şöyle güzelce bol bol bu baharatlı una buluyoruz.
Yağın altı açıktı mı?
Hı hı, yağımız açık.
Sanki. Ha, tamam.
Şöyle iyice bulandı. Burada elinizi de için, işin içine koyabilirsiniz. Ben biraz sonra dayanamayıp koyacağım buna eminim.
Sen zaten niye şu an kaşıkla uğraşıyorsun, ben onu anlamadım.
Daldır gitsin diyorsun.
Elim batmasın diye.
<laughs> Aynen. Belki başka şeyler de tutmam gerekir filan. Şöyle görmüş olduğunuz üzere iyice kaplandı.
Biz bu nişastayla kaplama işini şey, e, Somer Şef'ten öğrendik biraz. Daha sonra da Çinlilerin bu e, soslu tavuklarını izlerken öncesinde nişastayla kızarttıklarını gördük. Ve evde denediğimizde tavuğu çok yumuşak yaptığını fark ettik. Bunun üzerine bugün crispy chicken'ımızı yaparken de birazcık nişasta ekleyelim dedik karışıma. Tam bu şekilde kaplamaya devam ediyorum.
Devam.
Evet, şimdi tavukların bir yüzü pişti, çevirdik. Birazcık da bu şekilde pişti. Refry denilen bir olay var. Bunda böyle hafiften havaya kaldırıyorsunuz bunları. Böyle birkaç dakika bekliyor bunlar. Çok az soğuyorlar. Ondan sonra içine daldırdığınızda bu tavuklar ekstra çıtır oluyor. Şimdi bir tık, şimdi tavukların o cızırtısı gitti. Tekrar daldırıyorum. İlk kemiksiz tavuklar pişti. Şimdi bunları havlu kağıt üzerine alıyorum fazla yağ gitsin diye. Bakın görmüş olduğunuz üzere bayağı güzel gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın son hali böyle. Gerçekten çok güzel olmuşlar, tadına da baktık. Ee, bir içini kesip kıvamını göstereceğim size. Pişti. Gerçekten çok güzel oldular. Hem böyle çıtır hem de içi o kadar yumuşak ve sulu olmuş ki. Şöyle kesip size göstereyim. İçi de bu şekilde. Eşime tattırayım hatta tekrardan şöyle.
Arkadaşlar gerçekten bayağı başarılı. Yani o marinasyonu önceden yapmış olman, bir de zaten o ızgara gerçekten yumuşak bir et.
Hı hı.
Bayağı beğendim ya. Kaplaması hiç abartılı değil. Acısı çok yerinde. Bu arada o şili biber yani aşırı, aşırı acı değilmiş, evet.
Pek acı vermemiş. Yok, o acısını verememiş. Belki çektirip koymak daha mantıklı olabilirdi.
Hmm.
Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Görüşmek üzere.